Ligin başlamasına çok az bir süre var. Geçen hafta bugün biz göreve başladık ve bir haftalık bir süre geçti aradan. Bir haftada ciddi bir mesafe kat ettiğimizi düşünüyoruz. Ya geldiğimizde tabii Özce'de çok karamsar bir hava vardı. Yani oyuncuların tedirginliği, ileriye dönük kulüp organizasyonu nasıl olacağına dair ve federasyona veren oyuncularımız vardı. Artı biliyorsunuz personelimizin, çalışanlarımızın ciddi bir rahatsızlığı var. Geçen seneden gelen bazı problemleri var. Bir matem havası vardı açıkçası burada. Yani ve ölü toprağa serpilmiş gibiydi. İnsanlar mutsuz, umutsuz ve yani kulüp organizasyonuyla alakalı ciddi güvensizlik vardı ortamda ki şehirde de var zaten bu. Belki de ana problemimiz zaten bu. Bizim de zaten çok acil eylem planımız şuydu. Mevcut personelimizin direkt birinci dereceden mağduriyetlerinin bir kısmı giderilmesi ve mevcut oyuncularımızın da halihazırdaki tüm oyuncularımızın yani kulüp organizasyonuna inanarak burada devam edecekleri ortamı sağlamak. Bu konuyla alakalı da ciddi adımlar atılıyor. Bu hafta da devam edecek bunlar. En kısa zamanda atılmasını istiyoruz ki biliyorsunuz pazar günü bir lig maçı oynayacağız. O güne kadar da bunların bitmesini istiyoruz. Şu an biz burada tabii artık insanların yüzü gülmeye başladı. Daha mutlular, daha keyifliler. Bu ortamı sağlayamadan bunları yapmamız mümkün değil. Yani ben hep şunu ifade ediyorum. Ya mutsuzluğun, umutsuzluğun, sevginin olmadığı yerden bir şeyler üretebilmek, bir şeyler çıkarabilmek çok zor. İnsanların mutlu olması, samimi olması, birbirine güvenmesi gerekiyor. Bu ortamları sağlamaya çalışıyoruz. Ciddi adımlar attık. Tabii ki bunlar devam edecek. Yeterli mi? Değil. Ama bunlarla alakalı hem içeride hem dışarıda ciddi anlamda eksiklerimiz olabilir ama mümkün olduğunca gidermeye çalışıyoruz.
Hocam bir de takımda genç oyunculardan en çok dikkat çeken oyuncular hangisi? Bir de Adana Demirspor maçı var biliyorsun önümüzde.
Evet.
Kubilay hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ya genç oyuncularımızın zaten 7 tanesiyle biliyorsunuz bizim buraya geldiğimizde 37 kişilik bir kadro verildi bize. Çok fazlaydı bu. Ben yani Bursaspor Kulübü'nün 37 kişi, 40 kişi idman yapmasını ben çok doğru bulmuyorum profesyonel takımın. Çünkü burası oyuncuları seçeceğimiz bir mecra değil. Yani burası altyapı da değil. Ki hangisinin yeterli olup olmadığı zaten altyapı hocalarınca biliniyor. Çok çabuk bir şekilde bu kadroyu biz düşürmeye karar verdik. Ya mevcut oyuncularımızın hepsi değerli. İsim isim değil ama hepsinden lig içinde faydalanacağız. Şu an gözlemliyoruz onları özellikle fiziksel ve mental olarak. Ben bunu daha önce de söyledim. Fiziksel ve mental olarak hazır olanlar zaten yeterlilikleri var. Onlardan zaman içerisinde belki kısa vadede belki uzun vadede %100 faydalanacağız. Kubilay ile alakalı Kubilay'ın tabii biraz kafası karışık. Geçen seneden veya ondan önceki seneden devam eden bir süreçten dolayı ben yönetime ilk geldiğim gün yani mevcut oyuncuların hepsinin kalmasını istiyor dedim. Ama tabii ki burada yani bu mekanizmada, bu organizasyonda dışında kalmak isteyen olursa da tabii ki kimseyi zorla tutamayız. Kubilay'ın bazı kafasında karışıklıklar var. Ama şu var, gidecek herhangi bir oyuncu kim olursa olsun Yani Bursaspor'a bir şeyler kazandırmalı. Biz öyle bakıyoruz. Çünkü kulübün mali tablosu da ortada. Yani gidecekse de bir oyuncu bir kulübe ciddi bir maddi anlamda bir katkı sağlayabilmeli. Öyle gitmeli diye düşünüyorum ben. Bu konuda da Kubilay eğer ki ayrılacaksa kulübün bundan ciddi anlamda bir gelir elde etmesi gerekiyor. O ortamlar oluşursa Kubilay bizimle tabii ki olmayacak. Ama oluşmazsa da sürece bakacağız ne gerektiriyor. Ama şu anki ruh hali çok sağlıklı olmadığını söyleyebilirim.
Son bir haftada Recep gibi, Burak Altıparmak gibi, Onur Atasayar gibi oyuncularla yeniden anlaşma sağlandı hocam.
Evet.
Bu konuda neler söylersiniz?
Evet.
Yani Bursaspor planlarını tahta açılmayacak gibi mi yapıyor?
Ya öyle yapmak zorundayız. Tahta açılacak mı açılmayacak mı bunu süreç gösterecek. Yönetim kurulumuz ve başkanımız bu konuyla alakalı ciddi çalışmalar zaten yapıyorlar. Ya biz onun için mevcut oyuncuların hepsinin kalmasını o yüzden istiyoruz. Gençlerle beraber ve ben şöyle bakıyorum. Gençler orta sınıf diyebileceğimiz yani 2-3 yıldır bu takımın içinde olan altyapı oyuncularımız ve tecrübeli oyuncularımız. 3 gruba ayırdık biz bunları ve bunların içinden ciddi bir harman yapmak istiyoruz biz. O yüzden mevcut oyuncuların kalması bizim için önemli. Tahta açılacak mı açılmayacak mı bilmiyorum. Açılırsa da benim kişisel fikrim, bizim teknik ekip olarak içeriği çok fazla boğmadan belki 4-5 tane önce karakterli sonra takıma katkı sağlayabilecek oyuncu katmak içeri. Yani çok fazla içeriği ben açıkçası boğmak istemiyorum. Çünkü bu oyuncular da ciddi fedakarlık yapıp burada kalıyorlar. Bu oyunculara da ben o anlamda zaten daha önce de teşekkür etmiştim. Sizin vasıtanızla bir kez daha teşekkür ediyorum. Planımızı ona göre yapıyoruz. Açılsa da açılmasa da biz her türlü planımızı yapıyoruz ve ona göre sahada organizasyon olarak duracağız.
Şeyhun'un geri gelmesi konusunda görüşmeler devam ediyor mu hocam?
Şehu'ya teklifler var. Şehu'yla biz irtibat halindeyiz. Bazı teklifler var. Burasıyla da alakalı biz onun burada olmasını açıkçası istiyoruz. Çünkü o da şu an halihazırda buraya mukavelesi imza atıp devam edebilecek oyunculardan bir tanesi. Bu konuda onun da karar vermesi gerekiyor. Bazı teklifler var. Şu an ülkesinde onunla alakalı olumlu bir sonuç çıkarabiliriz diye düşünüyorum ilerleyen günlerde.
Bursaspor bu süreçte sadece bir hazırlık maçı yapabildi hocam. Bu Adana Demirspor karşısında nasıl etkileyecek takımı?
Evet, bu olumsuz tabii ki. Bizim amacımız geçen hafta sadece yani Karacabey değil, biz bir tane daha karşılaşma istiyorduk aslında. İki karşılaşma yapacaktık. Maalesef birçok kulüpte pandemi sürecinden dolayı sıkıntılar var biliyorsunuz. Bugün Ümraniye'de de 14 vaka birden çıkmış ki bizim geçen hafta irtibat kurduğumuz 7-8 takımın hepsinde vakalar vardı. Maalesef hazırlık maçı yapamadık. Bu bizim için ciddi bir handikap ama zaten süreç sıkıntılı geldi. Biz bunların hepsini biliyoruz ve buna göre de eksiklerle başlayacağız. Onu da biliyoruz ama ne olursa olsun sahada bir duruş göstermek zorundayız.
Hocam
Ya fiziksel anlamda şunu söyleyeyim yani çok istediğimiz gibi değil. Neden değil? 40 kişiyle antrenman yapılmış. Yani 2-3 hafta 40 kişiyle 44 kişiyle sonra 37'ye düşürmüş. Bize verilen listede 35 kişilikti. Antrenman çıktığımızda 37 oyuncu vardı. 2 tane ekstra oyuncu vardı. Yani burada ben 40 kişiyle sağlıklı bir ortamda çalışamam. Mümkün değil.
O anlamda biraz problemlerimiz var. Ligin başında da belki bunlarla alakalı sorun yaşayabiliriz ama işte bu dönemi ilk başlangıcı minimum hasarla atlatabilirsek bizim hedefimiz 4. haftadan sonra milli maç arası olacak. Yani ilk 4 haftada minimum hasarla atlatabilirsek o 5. haftadan sonra her anlamda istediğimiz fiziksel, oyunsal, belki oynatmak istediğimiz önde baskılı oyun anlamında dahi gerçek fotoğrafın ben o zaman çıkacağını düşünüyorum. 5. haftadan sonra. Bu 4 haftada belki biraz daha kontrollü olabiliriz. Hem fiziksel hem oyun saha içi organizasyonu anlamında. Dediğim gibi bu süreyi minimum hasarla atlatmak ve 5. haftadan sonra gerçek kimliğimizi, oyun kimliğimizi ortaya koymak en büyük hedefimiz.
Hocam, her ihtimale karşı bir transfer listeniz hazır mı?
Tabii ki. Her ihtimale, tabii onunla alakalı hazırlığımız zaten hep vardı. Şu an onun üzerine de koyarak devam ediyoruz.
Hocam birkaç tane eğer tahta açılırsa isim vermek ister misiniz?
Yok, isim de vermek istemiyorum, mevki de vermek istemiyorum ben bu konuyla alakalı. Ama ya mevcut yapıda ya Bursaspor mali tablosu ortada. Ben çok pahalı transferler de istemiyorum buraya. Yani buranın önce karakter olarak bu grubu bozmayacak oyuncu sokmamız gerekiyor içeri. Yani oyuncunun kalitesi tabii ki önemli ama mevcut şartlarda maliyeti de çok önemli. Kulübü zorlamayacak, uygun şartlarda buraya isteyerek gelecek, gönüllü gelecek. Çünkü ben oyuncularıma şunu söyledim. Yani bu sene acı çekeceğiz. Yani bu çok çok pembe bir tablo yok ortada. Yani çok her şey yolunda gidecek, her şey dört dörtlük olacak, böyle bir şey yok. Bu sene acı çekeceğiz gerekirse ama bunu içimizde yaşayacağız, belli etmeyeceğiz. Bursasporluk hep bunu gerektirir, hep onu söylüyorum. Bu savaşın içinde olacak, bu yapıyı bilen, bu yapıyı bilerek, burayı isteyerek, burayı sahiplenecek, oyuncularımızla beraber buraya el atacak, sahiplenecek oyuncular olacaktır katacağımız oyuncular. Birinci önceliğimiz o olacak. Mali tabloyu da zorlamamız gerekiyor. Bu tarz oyuncular tercih edeceğiz. Eğer tahta açılırsa, açılmazsa zaten ona göre planımızı yapıyoruz.
Şu anda transferde adı geçen Burak Kapacak var hocam. Kendisiyle konuştunuz mu hiç? Birkaç kulüpten de teklif aldığı biliniyor.
Evet.
Neler söylersiniz Burak Kapacak'la ilgili?
Evet. Ya Burak'la alakalı tabii şimdi yani kulübe şunu söyleyeyim. Çok açık ve net bir resmi teklif hani kağıt üzerinde gelmedi. Söylenenler var. Menajerler aracılığıyla herhalde teklifler de geliyor. Burak'ın da biraz kafası karışık. Yani çünkü sürekli teklifler geliyor, bazı paralar konuşuluyor. Onun da odaklanma anlamında, konsantrasyon anlamında ufak tefek gitgelleri oluyor ki genç oyuncu bu çok normal. Biz de onları bastırmaya çalışıyoruz açıkçası. Yani bu hafta onunla da alakalı gözlemleyeceğiz. Yani gerçekten duygu olarak içeri tam olarak girecek mi, giremeyecek mi? Onu da gözlemleyeceğiz. Onunla alakalı da kulübün, ama ben şunu söyleyeyim. Burak da gidecekse buraya ciddi bir katkı koyarak gitmek zorunda. Yani katkı koymayacaksa gitmesin. Bir yıl daha burada oynasın. Bu takıma ciddi anlamda katkı koysun, öyle gitsin. Ben onun kendisine de söyledim. O süreç devam ediyor. Burak'la alakalı süreç devam ediyor. Hepimiz takip ediyoruz.
Hocam, Bursaspor'un sosyal medyada eski futbolcuların adı geçiyor.
Daha çok yabancı.
Onları da ben de bugün gördüm. Yani kulübü de herhalde etiketlemeye başlamışlar. Onlarla alakalı şu an hiçbir tasarrufumuz yok. Net bir şekilde söyleyebilirim. Yani hiçbir tasarrufumuz yok. Biz sadece, ben söylüyorum kısa vadede, çünkü bu hafta bizim yani amacımız zaten transfer değil. Şu an ben onların hepsini biz arka plana attık. Şu an mevcut durumun en üst seviye çıkarılabilmesi var. Her anlamda moral, motivasyon, işte taktiksel, fiziksel, onlarla alakalı ve mutluluklarıyla alakalı Özlüce'nin bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama bunların hepsinin içine alacak aslında en büyük organizasyon şehrin tekrar, ben hep söylüyorum, şehrin armaya dönmesi. Yani tüm Bursa'nın tekrar armaya dönmesini istiyoruz biz. En büyük amacımız ve isteğimiz zaten bu. Belirli kırgınlıklar, küskünlükler, dargınlıklar, geçmişte yaşanan bazı şeylerden dolayı yani bütün şehirde en üstünden en altına kadar. Ama o sevgi bitmediğini ben çok net biliyorum. Hani Bursaspor sevgisi kesinlikle kimsede bitmez. O burada da oyuncularımıza çok büyük yük düşüyor. Ben onlara da söyledim bunu. Yani onların saha içindeki skordan bağımsız bir şekilde söylüyorum. Duruşları çok önemli. Şehir onların arkasından gelecektir. Armayı herkesin yüzüne döndürdüğümüz zaman, Bursa şehri kenetlendiği zaman en altından en üst tabakasına kadar herkes aynı şeyi hissedip armanın etrafında toplandığı zaman zaten bana göre bütün problemi çözeceğiz. En büyük problem bu. Biz şimdi küçükten büyüğe doğru gitmek zorundayız. İlk önce burası Özlüce ve daha sonra şehrin bütün mekanizmasını harekete geçirmek en büyük aslında benim hedefim ve idealim. Yani bunu harekete geçirmek çok önemli. Tüm şehrin tekrar buraya yüzünü dönmesi, o sevgisini tekrar hatırlaması ve armaya sahip çıkması.
Hocam son olarak takımın abileriyle gençlerin arasındaki ilişki.
Çok güzel. Yani o konuda hepsine ben teşekkür ediyorum. Şu andaki yapı gerçekten güzel. Hepsi birbirine saygılı. Büyükler de küçükleri kollayıp seviyorlar. Yani sahipleniyorlar. Onlara zaten rol modeller içeride. Hem saha içi hem saha dışındaki davranışlarından dolayı. Her geçen gün havamız olumluya doğru gidiyor. Yani bu en azından bu olumsuz havayı dağıtmak zaten en birinci amacımız. Ki yani buranın her şey çok güzel, her şey yolunda imajını ben doğru bulmuyorum. Yani bu biraz PR'a giriyor. Yani insanlar kendi kişisel PR'larını yapıyorlar. Bursaspor'da her şey çok yolunda olsaydı zaten Bursaspor burada olmazdı. Çok ciddi problemler var. Mali tabloda da var, yapıda da çok ciddi problemler var. Onun için ben imza attığım gibi basın toplantısında da söyledim. Sorunları bana göre çözmek lazım, ötelememek lazım ve hasır altı da yapmamak lazım. Bunlar yarın karşınıza çıkacak. Ya buranın her şeyin dört dörtlük olduğunu söylemek, işte bunu hasır altı yapmak demek. Yani ötelemek demek. Burada hiçbir şey dört dörtlük değil. Şehirde de değil, camiada da değil zaten. O yüzden zaten buradayız camia olarak. Ben problemlerin çözülmesi gerektiği, artık çöpe atılıp diğer problemi çözmek adına adım atılması gerektiğini her zaman düşünüyorum. Çünkü ötelemek bize hiçbir şey kazandırmaz. Çok toz pembe bir tablo yok. Hayal de satmaya gerek yok. Gerçeklerle yüzleşeceğiz ama armamızın gücünün farkında olacağız. Sahada da öyle bir duruş sergileyeceğiz. Benim en büyük hedefim, amacım bu. Ya skorlar neye getirecek hep beraber göreceğiz. Çünkü hiçbir maçı kazanacağımıza söz veremeyiz. Bir oyun oynuyoruz. Ama kazanmak için her şeyini ortaya koyan bir takım herkes görecek.
Hocam takımda eksik yok ama bir Serdar Özkan durumu var.
Serdar Özkan evet, yani daha takımla antrenmanlara belki bugün bir kısmına çıkacak. Aykut bir kısmına çıkacak. Onları da gözlemleyeceğiz. Yani hafta sonu belki belirli dakikalarda süre verebilir miyiz, veremez miyiz? Bu haftaki antrenmanlar belirleyecek. Yani tabii ki ilk 11 çok zor, mümkün değil ama belki bench'te oturup süre verebilir miyiz? Onu gözlemleyeceğiz. Yani bu haftaki antrenmanlarda belki bir kararımız olacaktır diye düşünüyorum.
Hocam sosyal medyada Onur Atasayar'la ilgili çok Onur'la ilgili eleştiriler de geldi.
Kimle? Evet.
Neden anlaşıldığı yönünde, neden ne yapıldığı yönünde. Bununla ilgili bir tasarrufunuz oldu mu sizin? Bir görüş bildirdiniz mi yönetime?
Ya ben şunu söyleyeyim. Ben sadece Onur değil, mevcut buradaki kadronun hepsinin kalması gerektiğini söyledim. Yani çünkü tahtanın açılıp açılmayacağı belli değil. Açılma ihtimali de zor görünüyor. Yani hep söyleyeyim, hayal satmaya gerek yok. Yani biz oyuncuları gönderelim, 10 transfer, öyle bir dünya yok. Yani Onur da kalacak, diğerleri de kalacak ve bu camia bu çocukların hepsine sahip çıkacak. Ben onu istiyorum. Yani geçmişi geçmişte bırakalım. Yaşanan problemler, sıkıntılar, hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. Benim de geçmişte hatalarım olmuştur. Bugün de olacak, yarın da olacak. Yani önemli olan yanlış yapmamak. Yanlış başka bir şey, hata başka bir şey. Yani bu camia bu çocukların geçmişte yaptıkları hataları tolere edecektir. Ben ona inanıyorum. Çünkü zor bir süreçten geçiyoruz. Sadece bizim fedakarlık yapmamız yetmiyor. Siz basın mensupları fedakarlık yapacak, taraftarımız fedakarlık yapacak, şehrin ileri gelenleri, en küçük esnafına kadar. Belki buraya bir 10 yaşındaki çocuk gelecek, bize bir gülücük atacak. Belki o hepsinden değerli olacak bizim için. Yani bu sadece maddi değil, manevi destek de çok önemli. Ben o yüzden diyorum herkesin Özlüce'ye yüzünü dönmesi gerekiyor diye. Onun için hataları bir kenara bırakalım bence. Hepimiz birbirimize sarılmak zorundayız. Bu süreci anca öyle atlatabiliriz. Bunu biz tek başımıza atlatamayız. Oyuncu grubumuzda da biz atlatamayız. Başkan ve yönetim kurulu da atlatamaz. Siz basın mensupları istediğinizi yazın. Taraftar her maç tek başına sahiplense o da olmaz. Şehir tek başına sahiplense o da olmaz. Bütün mekanizmanın harekete geçmesi gerekiyor. Dediğim gibi bizim en büyük isteğimiz ve arzumuz bu zaten. Bunu harekete geçirmek için ama şu lazım. Tekrar güven, samimiyet, şeffaflık ve sevgi lazım. Ya bunu sağlarsak ben herkesin tekrar Bursaspor'a her anlamda maddi manevi destek sağlayacağını ben düşünüyorum açıkçası.